Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Sesimizi kısalım ki çok fazla ses gelmesin. Oynuyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Büyük oyun mu oynayalım acaba? Hangisi oynasın? Evet arkadaşlar, büyük oyun oynayalım. Büyük oyunda hangisiyle güzel oynayabiliriz? Evet, ana sayfadan Carly, Rosa, Jessie, Shelly, Rick, Brock, El Primo. Arkadaşlar, Carly ile oynamamızı istiyor ama ben onunla oynayamadığım için bir şeyle oynayacağım. Rosa ile oynayacağım. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet, gidiyoruz. Biz değilmişiz. Acaba nereye saklandı? Evet. Nereye saklandı bu ya? Arkadaşlar şeyi bulamıyoruz. Ne adı ya? Aa, orada, evet, El Primo olmuş arkadaşlar. Ay, El Primo güçlü ya. İnşallah kazanırız. Ben yakın savaşçıyım. Lütfen çekilir misiniz? El Primo ile yakın yakın dövüşeyim bari. Arkadaşlar dövüşüyorum. Hadi can bastı bana herhalde. Bilmiyorum. Can mı bastı? Nereye gitti o? Ha, şurada. Evet, gidelim. Da arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu başlamıyorum. Evet. Ay. Ay, ay, ay. Saklandı oraya El Primo. Ara can az kaldı ve kazandık arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar fazla ses geliyor mu bilmiyorum. Gelmez ya da çünkü dışarıda abim gibi oyun oynuyorlar da biraz fazla ses gelirse özür dilerim. Manyak oyuncuyla gizemli oyuncu dışarıda oyun oynuyorlar. <laughs> Yan komşuyuz arkadaşlar. Ha, ona göre. Ama büyük oyun mu oynayalım? En az yalnız yıldız mı oynayalım? Soygun soyuyorum soygunda. Rosa yok, Rosa Colt. Arkadaşlar bir dakika, Colt nerede? Bunda da değil. Bunda da değil. Nerede Colt? Bunda da değil. En çok kupa. Arkadaşlar Colt. Ama biz en az kupada oynayacağız. Aslında şeyle oynasak daha iyi. Carly. Ne oynuyorduk biz? Soygun mu oynuyorduk? Soygunla Colt daha güzel gider ama bunu oynayacağım. Evet arkadaşlar hemen başlıyoruz. Ay ben kendime niye vuruyorum ki? Salak mıyım ben? Yarabbim. Ay şey geldi, bul geldi, bul geldi. Dedim öldü. Hadi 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 hadi. Ben şu taraftan şöyle. Al sana al sana al sana. Arkadaşlar biz kendimizinkine yaklaştırmayalım. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Hadi ne olursun. Oo, çok gel buraya. Hayır. Ölüyorum. Doğdum. Arkadaşlar hep ölüyorum ya, bu ne ya. Ben bulabilirim. Ha, bul yok gidiyor zaten. Tamam, bunu öldürdüm. Şöyle buna kendi şeyimi basacağım. Özel gücüme bastım. Uhu, uhu. Öldüm mü? Ölmüş mü? Ne ölmüşsün ya? Ben buraya yaklaştım en iyisi. Burada saklanarak gelin öldüreyim. Ama oynamazsak da olmuyor değil.
Yine öldüm yine. Ben her tarafta duracağım arkadaşlar. Mecburum buna. Şöyle. Kendi kasamı korumam lazım. Kendi parasını korumayan insan mı olurmuş? Tamam. Yine ya bu çok güzel oynuyor ya. Tamamdır. Onu da öldürdüm. 4 saniye kaldı. 2, 1. Ay, kimse olmadı. Ama bizi yenildik ya. Uf, olmaz. Doğru ya. Bize daha çok vurmuşlardı. <laughs> Hadi biriniz oynayacaksanız oynayın. Neyse hiçbiri de oynamadı. Bunu da oynamak istemiyorum. Keşke basabilseydim çıkışa. Oh, oh, oh. Bastım mı? Yok, basamamışım. Neyse bir tane uzak atıcı var. Ama onlarda da Ender var. Yok. Yok, öldü. Tamam. Ay şey var orada. Öldüm, öldüm. Hadi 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 hadi. Aa, benim adım Tomar 753. Onlar Tomar 752. Arkadaşlar. Tamam. Elmasları aldım. Yıldız oyuncu olmuş. Keşke ben olsaydım. Ama ben kırdım o kasayı. Neyse arkadaşlar, şeyin olmasına hiç gerek yok. Ay, ben oynamayacağım onu. Hemen değiştirelim. Yine mi ya? Arkadaşlar hiç bakamam vallahi. Hemen oynayacağım ve büyük oyun oynayacağım. Hemen oynayalım, inşallah biz oluruz ya. Büyük şey, boss. Biz olalım ne olur ne olur ne olur. Biz değiliz. Yapmışım ya. Ha, sen gidi seni. Bana ihanet ettin. <laughs> Arkadaşlar şu Ender miydi? Süper Ender miydi? Olmuş. Bakın bu.
Bu da uçuyor resmen. Bu ne? Uçma. Özel gücümü kullansaydım güzel olurdu. Öldüm. Hadi doğayım şuradan. Hadi gidelim hadi. Yo. Yo. Evet, özel gücüm geldi arkadaşlar. Özel gücüm de 2 saatte geldi ama. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Çok ses geliyor mu bilmiyorum. Gerçekten. Ben video çektiğim için bilmiyorum nasıl ses geldiğini. Arkadaşlar ben de biraz bağırmaya çalışıyorum. Çünkü bağırmadan yapamayız. Siz sesini duyamazsınız. <sighs> Ha bu arada arkadaşlar Ramazanımız kutlu olsun. Adam gelmiş, benim haberim yok. Orucunuz inşallah kabul olur. Biz de oruç tutuyoruz. Ya ben kalkamıyorum da. Sabah kahvaltısında bazen niyet ediyorum, öyle olmuyormuş ama ben yine de öyle yapıyorum. Dedim. Adamla iç içe doğdum. Bu nasıl bir şeydir ya? Evet arkadaşlar, şimdi boss şurada, hemen gidelim. Evet, boss gördüm de mermim yok. Hemen yes be. Kazandık arkadaşlar. Tuğçe Emir kazanamadı. Biz kazandık. Ha ha ha. Evet, 3 kazanıyor. Çift oynayacağım arkadaşlar. Hemen hesaplaşma çift. Colt'la mı oynayalım? Şey mi? Rico ile oynayalım arkadaşlar. Rico ile güzel oynayalım. Arkadaşlar şeye geldiğimde çevrim içi biri varsa kulüp konusu bir haklı diye bir tane kulüp kurduk. Haklı diye. Siz de girebilirsiniz. Haklı. Kulüp kurduk. Şöyle ay bu çok şey çok uzak atıyor. Alsın onda o. Tamamdır. 3 oldu. Yani 3. Aa biri var. Biri var. Biri var. Biri var. <laughs> Aa orada bir tane önden var. Evet. Kazandık. Aa şundan var. Hayır ya, ne olursun ölme. Orada şey vardı. Arkadaşlar ya. Özel içecek vardı. Kafası koptu. <laughs> Hayır ölme ölme ne olursun. Ben doğayım ne olur ne olur. Tamam doğdum.
El Primo gel lan buraya El Primo. Öldün buradan El Primo. Özel içecek. Evet arkadaşlar, özel içecekten aldım içtim. Ne vuruyorsun bana ya? Heh, tamam. Hızlı koşuyorum. Galiba. Ay hayır hayır hayır, kaç kaç kaç, bulutlar geliyor, zehirli bulutlar. Arkadaşlar çok güzel bir oyuncu Rico, gerçekten çok beğenerek oynuyorum Rico'yla. Ay, ben arkadaşımı takip ediyorum. Evet arkadaşlar, kazandık. Artı 9 kupa verdi. Bir tane bununla daha oynasaydık. Oynuyoruz. İnşallah çifte kazanırız. Ben arkadaşımı takip ediyorum. Ama keşke takip etseymişim. İnşallah beni görmezler. Ah! Öldüm. Nasıl öldüm ya? Nerede şey varmış. Evet arkadaşlar, doğdum ben. Evet, şu Bull'u öldürmek istiyorum gerçekten ya. Üf. Duvarları deldim. Hala beni bilmiyorum. Bu nasıl bir şey? <laughs> Ya kaç kalın, kaç kaç. Hadi oynamayı ver. Hadi. Evet arkadaşlar, doğdum ben. Evet, öldürmem lazım onu. Evet arkadaşlar, öldürmeye çalışıyorum. Diyor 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 diyor. Nasıl ya? -1 mi verdi? -2 verdi. Öyle oynamayacağım. Rico, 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 Rico. Ne günün kazananı? Kuşatma. Kuşatma ne ki? Bu ne ki? Bilmiyorum bunu. Bu abimin oynadığı oyunlar arkadaşlar. Ne kart oynamayacağım. Bak oyunda oynamayacağım. Yıldız yıldız oynamak istemiyorum. Hesaplaşma hayır. Elmas kapmaca hayır. Ödül avı hayır. Arkadaşlar şu yalnız. Benim başka bir şeyim var. Ödül avı. Ödül avı.
Ligi 4500. Evet arkadaşlar, şimdi ne oynayacağımı karar veremedim. Gerçek. Çevrim içi kimse de yok. 1800 1800 tamam. Gidelim. Deniz Ayaz. Tamam 752. Hayır. Allah canı ya. Şunu da istemiyorum. Arkadaşlar hiçbirini istemiyorum. Ya da eve gidelim. Arkadaşlardan. Hayır bu değil. Şöyle şöyle yukarı alalım. Heh, tamam böyle daha. Ay kulübe girdim. Ay bu ne ya? Hep yanlış yer. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi şuraya verelim. Arkadaşlardan şimdi tamam 753 var. Tamam 753 kendim yani. Ben Yıldız'ın abi Arda yok mu ya Arda'ya? Süper kız orada. Arkadaşlar benim bu. Arkadaşlar şu anda buradaki ay çok araba sesi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki Brawl Stars hesabı abimin. Ben de abimin hesabından kanalımı açtığım için oradan videoyu çekiyorum. O yüzden abimin hesabından çekiyorum bu videoyu. Süper kız şu anda benim. Tomar 753 de abim. Öyle düşünelim. Evet. Süper kız. Bu benim profilim. Haklı kulübündeyim. Savaşçılarım 4 tane. <laughs> Arkadaşlar yeni yüklediğim için 4 tane savaşçım var. Hangisini? Arda'yı yavaş yapacağım. Arda yazacağım. Arda yazacağım. Arda. Şunu silelim. Şunu silinmiyor mu? Arda. Tamam. Arda geldi.
O ne yapıyor? Profilini gördük. Savaşları 19 tane. Arkadaşlar bakalım. Okçu, Bo, Rosa, Barley, Rico, Diane, Sally, Bull, Penny, Jackie, Carly. Böyle şeyler var arkadaşlar. Onun bir tane bebekli bir tane şeyi vardı. O nerede? Bakın. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok fazla ses geliyor. Yani onun için kusura bakmayın. Bir tane bebekli vardı. Bea'ymış adı, Bea. Keşke Arda'ya şey yapabilseydim. Evet, bilmem ne. Dur. Elif Semra yazacağım, öyle biri varsa. Elif diye bir şey yaptım. Neyse arkadaşlar, kimseye atamıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.